Verilen kiloyu korumak, kilo vermekten çok çok daha önemli. Peki nasıl koruyacağız? İşte altın kurallar. bir. Diyet bitti diye eski alışkanlıklara dönmek yok. Bu bir yaşam tarzı ve ömür boyu dikkat ediyor olmanız gerekiyor. iki. Öğün atlamayın, aç kalmayın. Sağlıklı, dengeli bir şekilde beslenmeye devam edin. üç. Hareket şart. Mutlaka bir egzersiz rutininiz olsun ve bunu ihtiyaç duydukça değiştirin. Hayatınızda hareket hep olmalı. dört. Tartıya odaklanmayın. Tartıda artı eksi bir iki kilo koruma sürecinde normaldir. Odaklanmanız gereken şey incelmeleriniz, yani ayna ya da kıyafetlerdir. Kaçamak yaptıktan sonra suçluluk duymayın. Kaldığınız yerden devam edin. Dengelemek sizin elinizde. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Unutmayın, verdiğiniz kiloyu korumak istiyorsanız sağlıklı beslenmeyi yaşam tarzınız haline getirmeniz gerekiyor. Sağlıkla kalın, takipte kalın.